Arkadaşlar merhaba. Bir yeni videodan daha herkese selamlar. Sayfamı takip eden abone arkadaşlarımız bilir. Geçen hafta yavrularımız çıkmaya başlamıştı. Bu sefer haftalık videolar çekmeye başladık arkadaşlar. Çarşamba günü Alayla Beyaz'ın yavrularının bir haftalık olmuştu. Onları çektik. Dün Kızıl Gök'te kaplama kirli perçem erken yavruları gösterdim. Birer hafta oldu. Bugün de sizlere boz dumanlı takkalı alayla gök dişinin yavrularını şey yapacağım, göstereceğim beraber. Bakalım nasıl olmuşlar. Sağlıkları, durumları nasıl hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Siz de videoya başlamadan önce abone olup sayfamı beğenirseniz mutlu olurum. Desteğiniz benim için önemli. Arkadaşlar kuşlara, ekelere karışık yem veriyorum. Biraz daha normal buğday koyuyorum. Yarın hafta sonu olduğu için yarın öğlen sabah da şey yaparım, veririm. Bugün bir iyicene verelim, doyursunlar. Yavrulara kussunlar. Yavrum. Gel babacığım.
Tamam baba.
Şimdi yemi vermeden önce bir kuşlarımızı görelim beraber. Bakın bizleri bekliyorlar. Acıkmışlar. Bugün size Bozdumanlı Takkalı alayla gökdişimiz nerede? Evet. Gökdişimizin yavrularını göstereceğiz. Bugün birer hafta oldu. Gerçi bugün kralla prensesin yavruları da bir haftalık olmuştu ama onları size yarın gündüzden çekip göndereceğim videosunu. Çünkü daha dumanlıyla dumanlı kızımızla yakışıklı oğlumuzun yavruları var. Onları da en son onlar yumurtlamıştı. Çünkü onları çekeceğiz. Şimdi size yavrulara, kuşlara yemi verirken, kuşlar yem yerken yavrularının da şeyini göstereceğim. Videosunu beraber bakalım nasıl olmuşlar. Kamerayı ters tuttuk ama. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Telefonu tutamadım. Evet. Bakın. Bunlar Bozdumanlı Takkalı alayla gökdişinin yavruları. Bugün bir haftalık oldular. Dünkü videomu izleyen arkadaşlar da bilir. Bu yavrulardan biri kızıl gökle kaplama kirli perçemin yavrusu olabilir. Çünkü yumurtalar karışmıştı. O yüzden bunlar büyüdüğü zaman ancak anlayacağız hangisinin yavrusu olduğunu.
Siz de bu arada izlemede kalıp videolarımı beğenirseniz mutlu olurum. Sayfamı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlarımız varsa hala videomuzu izleyip. Yarın cumartesi hafta sonu uçum videoları da paylaşacağım sizlere. Diğer kümesteki yavruların son durumunu göstereceğim. Boz dumanlı yavru, Arap yavru, savaşçı yavrular. Beyazın da yarın teke uçuracağım. Beyazın videosunu da çekeceğim size arkadaşlar. Geçen hafta atmıştım. Güzel bir efsane bir sefer yapmıştı. Bakalım yarın ne yapacak. Teker teker çekip size videolarını paylaşacağım arkadaşlar. Sizden de ricam sayfama abone olup videolarımı beğenmeniz. Dediğim gibi yarın Arap Kral'la Prenses Kirli Perçem'in yavrularını merak ediyorsanız yarınki videomuzu da kaçırmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemli. Bugün şu baştaki bozdumanlı takkalı alamızla gök dişinin yavrusunu sizlerle paylaştık. Tekrar gösterelim. Bakın birinin bize dönük, diğeri arkası dönük. Yavruların sağlıkları gayet iyi. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yavrularımıza nazar değmesin. Sizlerden ricam. Biliyorsunuz insan nazarı çabuk değiyor hayvanlara. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Kısa video çekiyorum. Yarın kuşların uçumuna göre uzun videolar çekebilirim. Sizler de izlemede kalın. Videoyu burada sonlandırmadan önce sizler tekrar isteğim tekrardan sizlerden ricam daha doğrusu. Sayfama abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.